Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Çiçeği yağıyormuş gibi yaprak yeme sesi. Arkadaşlar yirmi sekizinci gündeyiz. Artık son zamanlar, son günler. İşin sonunu getirdik çok şükür. Bu arada zehirlenmeden dolayı çok bir kaybımız yok. Az yani. üç yüz beş yüz böcek kadar, ne bileyim bin kadar en fazla. kırk bin böcek içerisinde o da bir sayı çok da önemli değil. Tabii ki hiç olmasaydı daha iyiydi ama ilk baştaki duruma göre böcek kendinde. İlk başta biraz daha baygın gibiydi. Şu an yemesi de güzel. Zaten zehirlenenler kendini dışarı atıyor bu şekilde yerdeler. Gayet keyifleri yerinde. Değerli dostlar, böceklerimiz artık kozaya yanaştıkça sararmaya başladı. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arka tarafından şöyle başlıyor. Öne doğru saracaklar. Bakınız şöyle. Yine şöyle belli oluyor sarı böcekler. Yani tahminim iki gün, üç gün içerisinde böcek başlayabilir koza sarmaya. Tam yirmi sekiz gün oldu. on bir Mayıs'ta gelmişlerdi. Değerli arkadaşlar. Artık yaprak yetmiyor. Çok fazla vermek gerekiyor. Şu tahtaları kadar seviyesine kadar dolduruyoruz. Bakınız şuraya kadar. Şu seviye kadar on iki on beş santim. Buna rağmen şuraları hep doldurdum ama bitti biraz önce. Bu şekilde çok fazla veriyoruz. Böceği kaybediyoruz. Boğuyoruz adeta ama yarım saat sonra gördüğünüz gibi ortalık böyle açılıyor. Çok aşırı yiyorlar son zamanları. Yaprak yetmiyor. Daha olsa keşke daha verebilsek. Şimdi şu açık yerleri mesela yaprak olsa hemen ilave yapıp iyice doyurmak gerekiyor. Son zamanlarda ne verdik o kar. Böcek o kadar şişer, o kadar fazla koza yapar. İri yapar yani. Buraya biraz daha geç verdim. Böyle durumlar. Şey var gibi. Evet, ortam artık kendiliğinden biraz daha fazla ısınıyor. Çünkü böcek büyüdüğü için nefes alıp verimi ortamı ısıtıyor. O yüzden havalandırmayı biraz daha sık yapıyoruz. Değerli dostlar, nem zaten kendiliğinden oluyor. Bu şekilde son durumlar. Bildiğiniz gibi koz örmeye başlayınca koz örmeye başlayan böcek daha yaprak yemiyor. Az az kozaya başlamayanlara vereceğiz. Onları da göstereceğiz sizlere. Durumlar bu şekilde. Evet, şöyle iyi beslenenler maşallah iyi bir oluyor tabi.
Yavrucak. Yemeye devam etsin. Bu arada bu hayvanların pisliği de oluyor değerli arkadaşlar. Hep, hep söylemeyi unutuyorum da. Yani hep yiyorlar yiyorlar. İlk başta çok daha küçüktü. Şu siyah şeyler, şunlar arkadaşlar. Şunlar bu hayvanların pisliği. Kireçten tam belli olmadı. Yani şu kenarlarda görüyorsunuz. Şu siyah nokta nokta olan şeyler. Şuralarda daha yoğun. Şuralarda. Onlar bu hayvanların pisliği oluyor arkadaşlar. O da bilgi olaraktan söyleyeyim. Evet. beş rafından işin sonuna geldik. Daha fazla bölmeye, boş yerlere koymaya pek cesaret edemiyorum. Çünkü yaprak yetmiyor. Daha bölsek daha iyi ama beş rafından işi getirdik. Bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.